Değerli tüketiciler, eğer evinizde sekiz ya da on on iki senelik kombi varsa en iyi kombi hangisi, en mantıklı, en iyi yakan kombi hangisi derseniz hemen size söylüyoruz. Bakın değerli tüketiciler, Baymak Luna yirmi dört F I. Şu an Eryaman'da bir tüketici abimize bu kombiyi önerdik. Ve Baymak Luna yirmi dört F'yi neden iyi usta bize izahatını mantıklı yaparsanız, şimdi ben konuştuğum zaman atıyor tutuyor olabilirim. Kombimizin içini açtığımız zaman bildiğiniz evinizdeki çocuğun odasındaki çocuk oyuncağı gibi. E usta çocuk oyuncağı gibi bu bozulmaz mı? Değil. Bakın her bir tarafı bir barışçı bir şey diyemeztir. Bakın şu görmüş olduğunuz sarı pirinç, görmüş olduğunuz plakalı eşanjör, görmüş olduğunuz gaz valfi, devir daim motoru ve üç yollu motor. Ve her taraf elimizin rahat girebileceği yerde basit bir sistem. Bir kombinin içinde ne kadar yedek parça, içindeki parçalar az olursa kombinin arıza yapma olanağı daha da azdır. Hemen değerli tüketicilerimize kombimizin yanma odasının içini bir gösterelim. Değerli tüketiciler, bilgi almak istiyorlarsa biz bu işi Ankara Eryaman'da yapıyoruz. Eğer evinize kombi taktırmak isteyecek olanlar varsa bu kombiyi on numara getirip takabiliriz. Bakın görmüş olduğunuz gibi fan motoru, hava prosestat ve kombimizin içi gayet net ve şık. Bu kombilerle ilgili istemiş olduğunuz bilgiyi videonun altına bir yazarsanız en donanımlı bilgi hemen cevabınızın altına gelecektir. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır. Bizi takip ettiğiniz için, YouTube kanalımıza abone olduğunuz için binlerce kere bir teşekkür ediyoruz. Saygılar, sevgiler.